Merhaba arkadaşlar, bugünkü falımızda Başak Burcu'nun Temmuz ayı kahve falını yorumlayacağız. Burcunuz veya da yükselen burcunuz Başaksa bu falı izleyebilirsiniz. Burcunuz Başak değilse kendi burcunuzun falını izlemeyi unutmayın. Astrolojik sıralamayla gidiyorum. Bütün burçları yorumlayacağım. Bu arada burçların Temmuz ayı tarot falını da yorumlamıştım. Başak Burcu'nun videosunu bitiş ekranında paylaşacağım. Eğer izlemediyseniz burcunuzun tarot falını da izlemeyi unutmayın. Bu arada kanalımda ben burçlara özel ve izleyene özel kahve ve tarot falı yorumluyorum. Aşk açılımları da yapıyorum. Sizler de videolarımdan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve videomu beğenirseniz de videonun sonunda beğeni ve yorumlarınızla beni desteklemeyi unutmayın arkadaşlar. Şöyle hemen sizler için fincanınızı açalım bakalım. Evet, fal boyunca fincanınızın içerisini sizlere de göstermek istiyorum. Evet, size yakalanmamak için gözlerini kısarak sizi izleyen birisi var arkadaşlar. Yani şurada görünüyor mu bilmiyorum. Yani o kadar küçük bir göz ki hani böyle uyur numarası yapan birisi gibi düşünün. Gözleri kapalı gibi ama şöyle hafif açmış etrafı gözlüyor. Aynen böyle. Yok hani umurumda değilsin. Yok sen serbestsin, istediğini yapabilirsin mesajı verip bunu ilişkinizde hissedebilirsiniz. Ailenizde anneniz babanız gibi birileri olabilir. Fakat bir taraftan bir merak var. Gizli gizli izlemeyi tercih ediyor. O yüzden Temmuz ayında bunu fark edebilir, yakalayabilir. Yakalamasanız da hissedebilir. En azından hissetmiyorsanız da bir dikkat edin diyeyim arkadaşlar. Çünkü böyle birisi var. Yok canım sen özgür bir insansın, istediğini yap deyip ama e, bilmiyorum nedir onu bu davranışa iten. Fakat böyle bir durum var. Ve ne diyor biliyor musunuz? Başaklar birilerine ders veriyor adeta. Hani sana taş atana sen gül at diye bir söz vardı ya, tam olarak ona benzer bir şeyle karşınızdakileri utandırmak. Siz böyle yaptınız ama ben sizin kadar alçalmadım gibi bir mesaj veriyorsunuz arkadaşlar. Yani sen benim yerimde olsan muhtemelen bunu bana koz olarak kullanırdın. Bak şöyle yapardım ama ben bunu yaptım. İşte tam olarak böyle bir şey. Özellikle Temmuz'un ilk iki haftasında buna benzer bir durumun yaşanması çok daha yüksek bir ihtimal. Bir kutlama mı var? Bakın konfetiler havada uçuşuyor. Ben Temmuz ortası gibi özellikle sanki bir kutlama olduğunu görüyorum. Veya gerçekten katılacağınız bir organizasyon da olabilir. Hani bilmiyorum ne eğlenceli bir yere mi katılacaksınız ama buna benzer bir durumdan bahsediyor. Başaklar görüyor musunuz? Elinizde bir kilim gibi bir şey, bunu silkeliyorsunuz ve bunu o kadar uzaktan yapıyorsunuz ki bir şeylerden tiksinmişsiniz sanki ve temizlemek. Şimdi başakların titizliği sadece şey için değil, gerçek anlamıyla bir temizlik değil. Hayatı için de titizdir. Bir insandan bir kere soğuduysa ya da bir şeylerin ona kötü hisse geldiğini fark ettiyse onu kendinden olabildiğince uzaklaştırmaya çalışır. Burada da bu var. Evet, halının üstünde pislik var, kilimin üstünde. Silkeliyorsunuz fakat o kadar iğrenmişsiniz, uzaktan silkeliyorsunuz. Yani diyor bir şeyler yapacaksınız hayatınızdan uzaklaştırmak adına ama bunu o kadar hissettirmeden uzaktan uzaktan yapacaksınız ki e, size zarar vermesini engellemek adına böyle bir temizlik var hayatınızda kısaca.
İki tane kapı üst üste çıkmış. Fırsatlar peş peşe gelecek arkadaşlar. Ama bu size kapı açılması gibi. Yani mesela en çok aklıma gelen ilk şey ben söyleyeyim. Mesela iş arıyorsanız aynı anda iki iş kapısının birden açılması üst üste. Yani bugün bir iş görüşmesi için arandınız. Hemen iki gün sonra başka bir yerden en geç yani. Bunun gibi bir şeyler peş peşe gelecek. Oldu mu üst üste olan şeyler vardır ya, kısmetin açılması gibi aslında. Bunu Temmuz'un ortası gibi, üçüncü haftası gibi de olabilir. Böyle bir durum var. Evet, yollar birbirine eklenmiş gibi ama böyle yama yapılmış gibi. Hani bazen şöyle bir şey olur ya. Mesela işte Ankara'ya gidelim. Atıyorum şimdi böyle bir plan yaptınız. Oradan da işte Çanakkale'ye mi geçsek? Çanakkale'den de birkaç gün kalır şuraya gideriz. Hani sanki böyle bir birkaç yeri birbirine bağlayan bu ilçesi, köyü vesaire de olabilir. Hani böyle bir yol planı olabilir arkadaşlar. Yolunuz henüz açık gibi görünmemiş bu arada. Belki Temmuz ayında gitmezsiniz ama gitmeseniz bile Temmuz ayında ciddi anlamda konuşulacak, planlanacak. Belki Ağustos'a sarkabilir. Böyle bir birbirine ilintili yerlere aynı tarihlerde gitmek diyeyim. Böyle bir durum. Evet. Ve Temmuz'da bazı teklifleri reddedebilirsiniz ve sırf ayıp olmasın diye yaptığınız şeyleri yapmayabilirsiniz. Ben sizi daha kararlı gördüm Başaklar. Ama hep ben alttan alıyorum, hep ben insanların huyuna gidiyorum. Artık sıkıldım, bunaldım. Tepkisi var sanki üstünüzde. O yüzden böyle bir durum oluyor. Yaptığınız bir şeyden vazgeçebilirsiniz. Burada kusuyorsunuz çünkü. Yani ben bunu yedim ama bu zararlı mıydı? Acaba beni zehirler mi diyerek böyle kendinizi zorlayıp kusturmaya çalışmak, onu kusmak. Kusmak ne demek burada? Bir şeyleri istemiyorsunuz, yaptım ama pişman oldum diyerek böyle bir kendi kendinizi pişman olduğunuz düşüncelerden vazgeçirmek diyeyim. Özellikle Haziran sonu gibi almış olduğunuz kararlar veya başlamış olduğunuz bazı şeylerden hızlı bir şekilde dönüş yapmanız olabilir, söz konusu olabilir Temmuz ayında. Hem kendinizde hem de yaşam alanlarınızda ufak dokunuşlarla diyeyim değişiklikler yaşayacaksınız. Bakın evin dekorasyonu, ofisin düzeni veya kendi görünüş, görünüşünüz. Yani aslında üçü birden veya demeyeyim ve de, demem daha uygun. Kendi görünüşünüzde hepsinde bir, bir takım dokunuşlar var. Evde koltuğun yerini değiştirirsiniz. Ofisinizde masa düzeninizi değiştirirsiniz. Kendinizde de işte saçınızın boyunu değiştirirsiniz gibi buna benzer durumlar söz konusu olabilir. Evet, bir konuda şöyle anlatacağım. Bakın bütün o travmatik etkileri sıfırlıyorsunuz. Misal vereceğim, aşk diyelim. Ben bu kişiye aşık değilim. Bendeki değersizlik duygusu bu kişiden vazgeçemememe neden oluyor. Gerçeğiyle yüzleşip vazgeçmek. Ne oldu? Bütün travmatik etkileri sıfırladınız. Evet, vazgeçemiyordum ama ondan vazgeçememe nedenimi buldum, çözümledim. O etkiyi de üstümden attım ve uzaklaştım. Bunu özellikle Temmuz'un ikinci yarısında yaşayacağınız bir şey olarak görüyorum. Aşk konusunu örnek olarak verdim. Aşk konusunda yaşamanız bu şekilde olması gerekmez. Fakat diyor bir şey var. Üstünüzdeki bir travmatik etkiyi fark ediyorsunuz.
Ben bu davranışı bu etkiden dolayı sürdürüyorum farkındalığı sizi bir takım davranış değişikliklerine itecek. Bunu görüyoruz. Evet. Bir kalabalıkla sürekli bir laf atışması görüyorum. Bulunduğunuz bir ortamda çok fazla hani bu tatlı atışmalar gibi, hani şey değil yani sürekli öyle laf sokmalar, işte kavga tartışmadan bahsetmiyorum. Fakat bir laf atışmaları da var. Daha dokundurmalar diyeyim. Daha iyi niyetli olduğu halde yine de laf söylemeden duramayan kişiler olabilir. Bu tarz etkiler olabilir üstünüzde. Ve ani gelişebilecek olaylar var. Yani mesela hiç hesapta yokken bir seyahatin gündeme gelmesi. Biz hiç Temmuz ayında şuraya gidelim diye düşünmemiştik ama pat diye ortaya çıktı. İşte buna benzer durumlarınız olabilir. Ve diyor ki harcamalarınız artabilir. Maddi konularda dikkatli olmanız gereken bir süreçtesiniz Başaklar. Yani bir anda hani bu harcamaların belki istemsizce, hani özellikle çok alışveriş yapmak değil ama olur ya, olduğu zaman üst üste gelir böyle bir takım masraflar. Hani bundan da kaynaklanabilir. Böyle bir etkiden bahsetmiş. Evet, tabağınıza geçiyoruz. Tabağınızdakileri de yorumlayalım bakalım. Evet. Evet, bir kısmet var. Özellikle maddi bir konuda bir kısmet var ama kör noktada arkadaşlar. Yani onu görmüyorsunuz. Ee, var aslında gözünüzün önünde gibi görünüyor ama öyle bir kör noktada kalmış ki onu fark edemiyorsunuz. O yüzden diyor ki çevrenize çok daha dikkatli bakmanız ya da bir şeyleri çok daha detaylı incelemeniz gerekebilir. Aslında Başakların detaycılığı zaten herkesce bilinen bir şey. Fakat burada diyorum ya, onun o kör noktada kalması, şimdi onu anlatamıyorum ama anladığınızı düşünüyorum. Bundan dolayı zor fark edebilirsiniz. Bakın şu da olabilir. Sizin doğrudan kafanızın içinde reddettiğiniz, bitirdiğiniz bir şeyse orayı hiç değerlendirmiyor, bakmıyor da olabilirsiniz. Böyle bir şey de olabilir. Hmm. Çevrenizde çok fazla bakışı görüyorum ama o kadar güzel bakıyorlar ki. Aslında şöyle söyleyeyim, Temmuz ayında beğenileceksiniz. Hem tavırlarınız, hem duruşunuz, tipiniz, görünüşünüz, her şeyiniz beğeni toplayacak Başaklar. Kolay kolay da çevrenizde aslında o beğeniyi takdir edecek karakterde çok fazla insan da yok gibi ama buna rağmen sanki başarıyorsunuz. Zoru başarmak diyeyim. Özellikle Temmuz sonları gibi sanki yapacağınız birçok şey de o böyle bir içten aferin alacaksınız birilerinden. Yaralarınızı saracağınız bir dönem aslında. Çünkü her yerde yara bandı var. Bakın Temmuz sonu gibi birçok konuda acılarınızı dindirmiş olacaksınız. Bir şeyler var çünkü ama uğraşıyorsunuz. Siz bayağıdır uğraşıyorsunuz. Ben onu unutmak için ne kadar çok uğraştım. Bu, bu hastalığı atlatmak için ne kadar çok çabaladım. Ya da bu insandan arkadaşlığımı bitirmek için, işte bana kötü gelen bu alışkanlıktan vazgeçmek için her şey olabilir. Bir şeylerden kurtulmak gibi, yani yara bandı onu sarmak, onarmak diyeyim. Böyle bir şeylere işaret ediyor.
Evet, bir arkadaşlık ilişkinizde özellikle bir samimiyet artışı görüyorum. Bakın özellikle bir kişi var. Sanki bir yakınlaşmanın samimiyetiniz artıyor. Sık görüşmeye başlamak bir arkadaşınızla, o dost, arkadaşlığın dostluğa ilerlemesi gibi de diyebiliriz. Böyle bir durumu işaret etmiş. Evet, kendi vücudunuzu inceliyorsunuz Başaklar. Kendi vücudunuzda beğenmediğiniz bir yer mi var? Aslında bir şey söyleyeyim mi? Herkesin vücudunda illaki yeterince güzel bulmadığı bir yeri vardır. Siz çok daha dikkatli olduğunuz için çok daha fazla inceliyorsunuz sanki. E, ve bundan dolayı da kendinizde bir kusur aramak diyeyim. Hiç kusur aramayın Başaklar, ciddi anlamda çok iyisiniz ki beğenildiğiniz bir dönem. Buna rağmen kendinize, vücudunuza bakıp ay fazla kilolarım mı var, saçım kötü mü oldu gibi e, düşüncelere girmeyin lütfen. Çünkü burada o kadar da aydınlık çıkmışsınız ki başkaları beğendiği halde siz kendinizi beğenmiyorsunuz sanki diyor. Evet. Kan bağınız olan biriyle Temmuz ortası gibi özellikle bir e, anlaşmazlık, artan bir anlaşmazlık arkadaşlar. Kan bağınız olan diyorum, aile de olabilir, akraba da olabilir. Fakat bir anlaşmazlığın artışı gibi bir durum var. Bir kişiyle karşılıklı konuşuyorsunuz ama siz daha çok yakınıyorsunuz gibi. Böyle bir aramıyorsun, sormuyorsun, madem ilgi gösteriyorsun, niye bunu yapmıyorsun dediğiniz birisi olabilir mi? Özellikle hayatınızda biri varsa bunun daha ilişkisel anlamda bir tartışma, tartışma değil de bir şeylere diyorsunuz ki ya beni seviyorsa bunu yapsın ki benim aklım kalmasın, gözü kapalı güvenebileyim. Yani e, hakkınız olan bir şeyi aslında istemek gibi diyeyim. Karşınızdakiyle biraz karakter olarak çatışmalar yaşıyor olabilirsiniz. Hayatınızda biri yoksa da yine hayatınıza girebilecek, konuşabileceğiniz kişilerle bu tarz bir durum yaşayabilirsiniz. Bunu belirtelim. Birisi arkanızdan destekliyor bakın. Şunu söyleyeyim, zor bir zamanınızda birinin karşısında ya da bir şeyleri yaparken böyle tam yoruldum, gücüm yok, artık bu kişilerle uğraşamayacağım derken birisi arkanızdan tutacak. Hani böyle yıkılma, arkaya doğru yıkılma, ben arkandayım, destekçinim. Bu destek hiç ummadığınız birinden de gelebilir. Yani şöyle, belli ki size yakın biri ama şu olabilir, yani bugüne kadar beni yaptığım hiçbir şeyde ailem desteklemedi, arkamda durmadı. Fakat diyor bu sefer işte sen benim kızımsın, sen benim oğlumsun, bu desteği ben senden esirgeyemem. Hani o onu hatırlamak aslında ve bunu yapacak sizin için ve bu güç sizi ciddi anlamda etkileyecek arkadaşlar. Ee, yapı, yapan kişinin yani bunu yapması aslında daha çok etkileyecek gibi. Evet. Birazcık nasıl desem hayal dünyanızda bazı kaygılar yaşıyorsunuz. Yani ne güzel güzel hayaller kurarken bir anda hayaliniz yani bundan sonrası için, işte bundan bir on yıl sonrası için olabilecek olumsuz senaryolara kayıveriyor. Ya on yıl sonra böyle olmuş olursa ben ne yaparım gibi. E, bu düşünceleri zihninizden acil bir şekilde uzaklaştırmanız lazım Başaklar. Bu da sizi huzursuz eder çünkü ortada bir şey yokken durduk yere kendinizi olumsuz düşüncelerle negatife boğmak diyeyim gibi bir durum yaşatabilir size.
Evet. Şöyle e, birkaç kişiyle birkaç kere yapacağınız görüşmeler var. Fakat ben ev ziyaretleri, ev oturmalarından ziyade dışarılarda görüyorum. Yani kafelerde, daha açık alanlarda, piknik gibi, kafe gibi. Hani bu tarz yerlerde bulunmalarınız daha fazla olacak. Bilmiyorum. E, sanki ev içi görüşmeleriniz olabildiğince az olacak bu ay. Bunu söyleyeyim. Bir de Başaklar, birilerine sinirli bakıyorsunuz. Bakışlarınızda öfke var fakat davranışınızda yansımıyor. Yani bu kişi beni sinir etmeye başladı ama hadi bakalım bir şans verelim ya da bakalım ne kadar ilerleyecek gibi. Hani böyle bir sabrettiğiniz bir öfke ama patlaması kötü olabilir. Belki Temmuz sonu gibi olabilir ama ben öyle hemen patlayacağınızı, ciddi anlamda ani çıkışlar yapacağınızı görmedim. Fakat kafanızı bozan birisi de olacak gibi görünüyor. Evet. Bir çizgi çekiyorsunuz. Burada çizgi çekiyor olmanız kendinize sınırlarınızı yeniden belirlemeniz. Ya ben sınırlarımı iyi çizemedim galiba. Tam olarak kimlere nerede durması gerektiğini söyleyemedim galiba. Çünkü bazı yaşayacağınız şeyler bunu gösterecek. Ben demek ki o sınırı iyi çizemedim ki zırt pırt benim evime habersiz gelen misafirlerim oluyor. Bakın bu ne demek? Şimdi benim evime niye gelmiyorlar da sizin evinize geliyorlar? Ben o sınırı çizmişim, siz çizememişsiniz gibi. Ya bunu örnek olarak verdim tabii ki. Burada işte bunu fark edip demek ki ben de daha net sınırlar belirlemeliyim e, diyerek yeniden bir kafa yoracaksınız bu tarz şeylere. Bir de birine ders veriyor gibisiniz. Bu da şu demek, birisi ciddi anlamda sizin tecrübeli olduğunuzu düşündüğü bir konuda sence ne yapmalıyım? Ama böyle ayrıntılı bir yol tarifi istiyor bir konuyla alakalı. Anlatabildim ya? Bana her şeyini, her detayını anlat. Sen, senden yararlanmak istiyorum. Bana yardımcı ol. Aslında böyle bir şey ve sevdiğiniz bir insan sanıyorum. Ciddi anlamıyla her detayını açıkladığınız ve birine yardım etmenin huzurunu yaşayacağınız bir durum yaşayacağınızı gösteriyor sevgili Başaklar. Ve evet, bugün de falınızın burada sonuna geldik. Hepinize çok teşekkür ediyorum buraya kadar izlediğiniz için. Lütfen beğeni ve yorumlarınızla beni desteklemeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni fallarımızda tekrar buluşuncaya dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.